Merhaba arkadaşlar. onuncu derste El-Müfredu vel-Müsenna vel-Cem konusunu inşallah ele alacağız. Müfret ve müsenna konusunu birinci videoda, inşallah bir sonraki videoda da cem konusunu işlemeye başlayacağız. Kaideler: El-Müfredu yani Türkçe tabiriyle tekil, İsmun delle ala şeyin vahid, bir tek şeye delalet eden isimdir. Örnek kitabun, kalemun, bir kitap, bir kalem. Vel müsenna tesniye yani ikil, ismun delle ala ithneyn, iki olan şeye, iki nesneye delalet eden isimdir. Örnek kitabeyni, kalemeyni, iki kitap, iki kalem. Vel cem'u, cem ise yani çoğul ise ismun delle ala selâtetin fe ekser, üç veya daha fazlasına delalet eden isimdir. Örnek aklamin, şeceratin, kalemler, ağaçlar, katibine, <clears throat> yazarlar, katipler. Alıştırma kısmında beyyinil müfrede vel müsenna vel cem' minel esma'il atiye, gelecek olan isimlerden müfret, müsenna yani tekil, ikil ve çoğul olanları e, belirleyiniz. Zira'un, bir zira, bir zira boy, yani bir ölçü birimi olarak da alabiliriz bunu. Tekil olarak kabul ettiğimiz bir kelime. Ahsinetun, at kelimesi kıymetli arkadaşlar, çoğul olarak e, ifade edilmekte. Hisanun, ahsinetun şeklinde. Unukun, boyun demek mesela. Tekil olarak ifade edilen bir kelime. Müctehidetun, çalışkan bayan, tekil olarak ifade edilmekte. Babani, iki kapı, iki konu şeklinde ikil olarak ifade edilen bir kelime. Müctehidatun, çalışkan bayanlar şeklinde çoğul bir ifade. A'nakun, unukun kelimesinin çoğulu, boyunlar demek. Sevbun, elbise, tekil bir kelime. Hisanani, iki tane at demek. Ahsinetun kelimesinin ikili bu da. Ebvabun, çoğul olarak kapılar anlamında. Unukani, unukun kelimesinin ikili, iki tane boyun demek. Thiyabun, elbise anlamında. Thevbun tekil, thiyabun çoğul olarak kullanılabilen bir ifade. Ezru'un, zira'un kelimesinin çoğulu. Bu da kırık çoğul vezniyle ifade edilmiş. Ölçü birimi olarak dirsek boyu anlamında çoğul bir ifade. Müçtehidune, çalışkan adamlar şeklinde çoğul ifade. Müçtehi, müçtehideteyni, iki tane çalışkan bayan şeklinde ikil bir ifade. Zira'ani yine ikil bir ifade. Zira'un kelimesinin ikili. Miftahun anahtar, tekil bir ifade.
İkinci başlık İc'alil esma'el mütekaddime fi cümelin müfide. Kullandığımız isimleri az önce okumuş olduğum isimlerden cümleler oluşturun diye yazarımız bir alıştırma kısmı sunmakta. Üçüncü başlıkta havvilil müfret fil esma'is sabika, geçen isimlerdeki müfret olanları belirleyin önce. Sonra havvil ila müsennen, onları ikile çevirin. Sümme ila cem, sonra çoğula çevirin. Ve havvilil cem'a, çoğul olanları da ila müfred, müfrede dönüştür. Sümme ila müsennen, sonra tesniye yap, ikili yap. Ve havvilil müsenna ila müfred, tesniye olanları, ikili olanları müfrede yani tekile dönüştür. Sümme ila cem, sonra çoğula, yani müfred, tesniye ve cemlerini belirle şeklinde bir alıştırma karşımızda. Bir sonraki konumuz Ed-Dersul Hadi Aşer, on birinci ders El-Müsenna ve i'rabuhu, tesniye ve irabı. Örneklerle başlıyoruz. Fazel müctehidani, iki çalışkan başarılı oldu. Faze fiil mazi, el müctehidani fail, merfutur, raf alameti eliftir. Müzari fiil örneği yefuzul müctehidani, başarılı olur iki çalışkan kişi. El müctehidani yefuzu fiilinin failidir, merfutur elifle. Tesniyelerde raf alameti elif, nas ve cer alameti ye oluyor. Ekremtul müctehideyni, ikram ettim iki çalışkana. Ekremtu fiil, tu faili, el müctehideyni meful. Meful olduğu için mansuptur, nasb alameti yedir. Nukrimul müctehideyni, yine iki çalışkan kişiye ikram ederiz. Müzari fiil, nahnu faili, el müctehideyni meful. Meful olduğu için mansuptur, nasb alameti yedir. Ahsentu ilel müctehideyni, ahsentu fiil mazi, tu fail, ila harfi cer, el müctehideyni mecrurdur. Tesniye bir isimdir. Cer alameti yedir. Nuhsinu ilel müctehideyni, nuhsinu müzari fiil, nahnu fail, ila harfi cer, el müctehideyni mecrur, cer alameti yedir. İzahat el ismu fi hadihil emtile. Bu misallerde, örneklerde isim müsennen tesniye olarak gelmiştir. Li'ennehu, çünkü bu isimler dallun ala isneyn, iki kişiye veya iki şeye delalet etmektedir. Vel müfredu müfred huve müctehidun, müctehidun kelimesi kad sâre müsennen tesniye olmuş bi ziyadeti elifin ve nun ev ya da ya'in ve nun, sonuna elif ve nunun ziyadesiyle ya da ya ve nunun ziyadesiyle ikile dönüştürülmüş.
El müçtehidani fil misaleyni aded vahid, birinci sayıdaki müçtehidan kelimeleri, yani şu mazi ve müzari fiil örneklerinde müçtehidan kelimesi failun, faildir. Vel failu fail ise yecibu en yekune merfu'an, merfu olması gereklidir. Ve alametur raf'i hiye dammetu, raf alameti ise dammenin ta kendisidir. Velakinneke ancak sen la tecidu dammeten huna. Burada bir damme bulamıyorsun. Bel tecidu elifen. Onun yerine elif buluyorsun. Kâmet mekamet damme, dammenin yerine girmiş olan elifi görüyorsun. Ve bizalike bu nedenle te'alemu bilirsin ki ennel müsenna tesniye yani ikili olan kelimeler la yurfa'u bid damme, damme ile raf edilmez. Raf alametleri damme olmaz. Bel yurfa'u bil elifi bedele damme. Damme yerine elif ile raf edilir. Ve elif tesniyeti, tesniye elifi hiye alametur raf fil müsenna. Tesniyelerde, ikililerde raf alameti de aynı zamanda. Tesniye elifi ikili olan isimlerde aynı zamanda raf alametidir. El müçtehideyni fil misaleynil adet isneyn, yani iki numaralı örneklerde müçtehideyn kelimesi mef'ulun bih'tir. Vel mef'ulu bih mansubun mansuptur. Ve alametun nasbihi el fethatu, nasb alameti ise fetha, fethanın ta kendisidir. Velakinneke ancak sen la tecidu fethaten huna, burada fethayı göremiyorsun. Ve innema tecidu ya'en, burada ya'yı görürsün. Kâmet mekâme fetha, fethanın yerine girmiş olan ya'yı görürsün. Ve bizalike bu nedenle te'alemu sen bilirsin ki ennel müsenna ikil olan isimler la yunsabu bil fethati, fetha ile nasb edilmez. Bel yunsabu bil ya'i, ya ile nasb edilir. Bedelel fethati, fethaya bedel olarak. Fe ya'u tesniyeti, tesniye yası hiye alametun nasbi fil müsenna. İkil olan isimlerde nasb alametidir. Evet. Tesniye yası ikil olan isimlerde nasb alametinin ta kendisidir. El müçtehideyni fil misaleyn adet thalith. Üçüncü e, satırdaki örneklerdeki müçtehidin kelimesi ismun mecrurun, mecrur olan bir isimdir. Li'ennehu çünkü bu müçtehidin kelimesi vaki'un ba'de harfil cer, harfi cerden sonra gelmiştir. Fehuve mecrurun bi harfil cer, harfi cer ile mecrur olan bir isimdir. Ve alametul cer, cer alameti ise hiye el kesretu, kesradır normalde biliyorsunuz. Cer alameti kesradır. Velakinneke ancak sen la tecidu kesreten hüna. Burada kesrayı göremezsin. Bel tecidu ya'en. Bunun yerine ya'yı görürsün. Kâmet mekamel kesra, kesranın yerine girmiş olarak. Ve bizalike bu nedenle te'alemu sen bilirsin ki ennel müsenna tesniye yani ikili olan isimler la yücerru bil kesreti, kesra ile cer edilmezler. Bel yücerru bil ya, ya ile cer edilir bedelel kesreti, kesranın yerine.
Feyyâ'u tesniye, tesniye yası yani ikili olan isimlerdeki ya, hiye alametul cer fil müsenna. Tesniye isimlerde, ikili isimlerde cer alametinin ta kendisidir. Kema enneha alametun nasbi fihi. Nasb alameti de olduğu gibi aynı zamanda cer alametidir tesniye yası. Fe ente tera, sen görüyorsun ennel müsenna, ikili olan isimler yurfa'u bil elif, elif ile raf edilir. Bedele dammeti, dammenin yerine. Kema fil misalini aded vahid. Birinci satırdaki, birinci satırda iki tane örnekte görmüş olduğun gibi. Ve yunsabu bil ya'i, ya ile nasb edilir. Bedelel fethati, fethanın yerine. Kema fil misaleyn aded isneyn, iki numaralı örneklerde, iki örnekte gördüğün gibi. Ve yücerru bil ya, ya ile cer edilir eydan. Bedelel kesreti, kesraya bedel, kesrenin yerine ya ile cer edilir. Kema fil misaleyn aded thalith. Üçüncü e, numaralı iki örnekte gördüğün gibi. Kaide ve kuralı şu. Yasirul müfredu mütennen. Müfred olan isim ikil olan isme dönüşür. Bi ziyadeti elifin ve nunin, sonuna elif ve nunun ziyadesiyle ev ya'in ve nunin ya da ya'nın ve ya ve nunun ziyadesiyle ani eyni şeklinde. Fi ahirihi sonuna. Fel elifu ve nun tüzadani, ziyade olurlar fi haleti raf'i, raf halinde yani fail gibi konumlarda elif ve nun ziyade edilir. Örnek yencehu el müteavinani. Yardımlaşan iki kişi başarılı olur. Müteavinani yencehu fiilinin failidir. Dolayısıyla merfutur. Raf alameti ise eliftir. Vel ya'u ve nun, ya ve nun tüzadani ziyadeleşirler fi haleteyn nasbi vel cerri. Nasb ve cer hallerinde. Örnek İşteraytu kitabeyni, satın aldım iki kitap. İşteraytu, işteraytu fiil mazi tu faili, kitabeyni mef'uldür. Dolayısıyla mansuptur. Nasb alameti yedir. Qara'tu fi kitabeyni, iki kitapta okudum. Qara'tu fiil tu faili mazi fiil. Fi harfi cer, kitabeyni mecrurdur. Cer alameti ise ya'dır. Alıştırmalar kısmında sennil esma'l atiyye, gelecek olan isimleri ikil yap. Fi ahvalir raf'i ve nasbi vel cerri, raf, nasb ve cer hallerinde. Cailen zâlike fi cümlenin müfidetin, faydalı birer cümlede bunları kullanarak. Muteallimun, muteallimani, muteallimeyni, kerimun, kerimani, kerimeyni, tilmizun, tilmidani, tilmideyni, nacihun, nacihani, naciheyni, faizetun, faizetani, faizeteyni, muallimetun, muallimetani, muallimeteyni şeklinde göstermiş olduk. Bunlar hakkında birer cümle oluşturarak temrinimizi, alıştırmamızı devam ettirebiliriz.
Son olarak a'rib mayeli gelecek olan kelimelerin irabını yap. Fazel müçtehidani, faze fil mazi, el müçtehidani fail, merfutur, raf alameti eliftir. Ekremtül müçtehideyni, ekremtu fil mazi, tu faili, el müçtehideyni mefuldür, mansuptur, nasb alameti ye'dir. Ferihtu bil müçtehideyni, sevindim bil müçtehideyni iki çalışkan ile. Ferihtu fil mazi, tu faili, bi harfi cer, el müçtehideyni mecrurdur. Cer alameti ise y'dir. Bugünkü dersimiz bu kadar değerli arkadaşlar. Başka bir derste buluşmak ümidiyle.